Ne diyor? Bu diyalogdan hareketle aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? Peki. Gazeteci ne demiş? Türk Edebiyatı'nda tiyatronun diğer türlere göre geride kaldığı söyleniyor. Sizce de böyle bir durum söz konusu mudur? Edebiyat tarihçisi de diyor ki, özellikle şunu belirtmek isterim. Edebiyatımızda tiyatro Tanzimat döneminden önce de bulunan bir türdü. Tiyatro ne zaman bulunuyormuş? Tanzimat'tan önce de bulunuyormuş. Bizde tiyatronun başlangıcı 19. yüzyıldan öncesine getirebiliriz. Bunlar halk edebiyatı geleneği içinde teşekkül etmiş ürünlerdir. Buna göre düşünürsek tiyatronun diğer türlerden geri kaldığını söylemek doğru olmaz. Yani daha önce vardır diyor. Gazeteci diyor ki haklısınız fakat sizin bahsettiğiniz ürünler sözlü gelenek içinde oluşturulmuş oyunlardır. Batılı anlamda sahne, dekor, senaryo gibi öğeler ilk kez Tanzimat'ta kullanılıyor. Yani gazeteci ısrarla diyor eskiyi kabul etme. Tanzimat'la birlikte kabul et diyor. Bu bakımdan düşünüldüğünde bu sefer modern tiyatromuzun başlangıcını Tanzimat edebiyatı kabul etmemiz gerekmez mi? Edebiyat tarihçisi de evet, bir senaryo ile kaleme alınan ilk tiyatro eseri Tanzimat döneminde. Gençler ilk tiyatro eserimiz, burada notumuzu alalım. Biraz kaydırayım. Burada şair evlenmesinden bahsediyor. Şair evlenmesi. Devam edeyim. Sonra ne demiş? Ayrıca bugünkü anlamda bir sahnede oynanan ilk tiyatroda sahnelenen ilk tiyatro ise, onu da bu tarafa yazalım. Sahnelenen ilk tiyatro Vatan yahut Silistre adlı eserdir. Yine Namık Kemal'e ait diyeceğiz. Ancak genel baktığımızda tiyatro edebiyatımızda daha eskilere dayanan bir türdür. Yine söylüyor edebiyat tarihçisi daha eskiye dayandığını. Şimdi şıklara gelelim. Edebiyat tarihçisi Tanzimat'tan önce geleneksel Türk tiyatrosunun olduğunu belirtmektedir. Evet, sürekli bunu söylüyor edebiyat tarihçisi. Bu doğrudur. Gazeteci geleneksel tiyatronun teknik öğelerden yoksun olduğunu vurgulamıştır. Şurada diyor da batılı ilk kez Tanzimat'ta yer alıyor. Gelenekseli yok ediyor orada. Edebiyat tarihçisinin değindiği sahnelenen ilk oyun Namık Kemal'in Zavallı Çocuk. Hayır, sahnelenen ilk oyun neydi? Vatan yahut Silistre. Cevap Ceyhan olacak. Gazeteci orta oyunu ve gölge oyunu Türk tiyatrosunun başlangıcı olarak görmemektedir. Sürekli ne yapıyordu gazeteci? Tanzimat'ta başlatıyordu. Edebiyat tarihçisi Şair Evlenmesi adlı oyuna dikkat çekmektedir. Evet, bunu da vermişti. Cevap Ceyhan olacak.